Yüksekova'nın ovasında kendi kültürümüzü, kendi örf ve adetlerimizi, kendi Yüksekova'nın imkanları doğrultusunda kendimcene kurduğum bir grup eşliğinde Yüksekova'nın ovasında, Cilosakların dibinde kendimizcene kendi örf adetlerimizi yansıtmak amaçlı bir grup kurduk. Kendi değerli öğrencilerimle beraber böyle bir etkinliğe ev sahipliği yapmak için belirli bir süre çalışmalar gerçekleştirdik. Daha sonrasında Yüksekova'mızın ovasına gelip iki mevsimi aynı anda yaşadığımız güzel şehrimizin, güzel memleketimizin dağlarının, ovasının yeşilliğinde, dağlarının güzelliğinde beraber bir video çekmek istedik. Beyaz hala karlarla kaplı dağlarıyla beraber doğa ve yaşam deyip kendi ekibimle, kendi değerli öğrencilerimle gelip burada belirli bir etkinlik yapmak istedik. Amacımız doğaya ve Yüksekova'nın güzel ovasına Yeşilliklerine, dağlarına önem göstermek. Kendimizce tasarladığımız yöresel elbiselerimizle beraber yeşil ovamızda ve hala bembeyaz karlarla kaplı dağlarımızda bir ekibimizle beraber yöresel kıyafetlerimizi giyip gelip burada bir etkinlik yapmak istedik.
Ez xelefim, xelefim, ez dînşê bergê Botanim.
Nav eşîran digerim, hawar emîr, hawar emîr, hawar emîr.
Nav eşîran digerim, ez dînşê bergê Botanim.